F C yirmi altıyı bedava oynamanın zamanı gelmişti ve sonunda F C yirmi altı Showcase yayında. Nasıl indireceğinizi, ne yapmanız gerektiğini tek tek size göstereceğim. Bu fırsatı kaçırmayın. Şu anda bütçesi yetmeyenler için mükemmel bir fırsat. Yapmanız gereken çok basit. PlayStation Store'a giriyorsunuz ve F C yirmi altıyı seçiyorsunuz. Sağ taraftaki üç noktadan burada E A Sports F C yirmi altı Showcase yazısına tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi indir butonu geliyor. İndire tıklıyorsunuz. altmış bir gigabaytlık bir dosya indiriyorsunuz. Bunu belirtmek istiyorum. Bu bir demo oyun değildir. Deneme sürümü değildir. Yani deneme sürümünü ayrı olarak indirebiliyorsunuz ama ona, orada size belli bir saatte sınır koyuyor. on saat oynama sınırı. Bütün takımları belki oynatabilir ya da belli başlı takımlar oynatabilir ama süre sınırı olur. Demo oyun odur. Bunu demoyla karıştırmayalım. Bunun içerisinde belli başlı takımlar var ve o takımları sınırsız şekilde oynayabiliyorsunuz. Böylelikle FIFA yirmi altıyı deneyimlemiş oluyorsunuz. Menüsü aynı. Burada Santra'ya tıklıyorsunuz. Klasik maç diyoruz. Hangi takımların olduğuna bakalım. İngiltere'den Tottenham ve Manchester City, İspanya'dan Atletico Madrid ve Real Madrid, İtalya'dan Roma, Almanya'dan Bayern Münih. Diğer takımlarda Zlatan F C, muhtemelen klasikler var burada. Fransa'dan Olimpik Marsilya. Bu takımlarla sınırsız şekilde arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Kadınlar tarafında da belli başlı takımlar yine var. Aynı şekilde o takımları kullanabiliyorsunuz. Haricinde geriye geldiğimizde üst menüden Rush'a geçtiğinizde burada beşe beş eğlenceli modda oyun da oynayabiliyorsunuz. Gerçekten F C yirmi altıyı deneyimlemek için mükemmel bir fırsat. Bu tarz faydalı içeriklerin devamı için Efsane Konsol kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Keyifli oyunlar dileriz.